Kanadı kırık uçamadı hala, başıma kaldı bir gidemedi hala. Bir git aşkım özleyeyim azıcık kalbimi bir daraltmayı da. Yeter üzerime gelme be aşkım, bu da senin için kesin kararım. Güzelim ben
Malatya'm gürültü çıkartır mısın? Söyle.
Eyo eyo eyo, yüzyılın aşkı geliyor. Eyo eyo eyo, Sanatsız o, melek mi o? Eyo eyo eyo, yüzyılın aşkı geliyor. Eyo eyo eyo.
kırk dört çıldır.
Bak herkes aşk oldu, oldu, olamadı. Bir dakika duramadı. Bizdeki aşk rüzgarıyla uçtu, kimse kalmadı. Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden Pay var. Korkma benle yükselmekten hiç yıkılmaz.
Arka taraf uyuma söyle.
Seni gören kalp Tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor.
Ee,
Habide gördüm aşkların çoğunu. Bizdeki herkese fark Fark atıyor. Seni gören kalp tak tak atıyor. Kafada şimşek çak çak çakıyor. Habide gördüm aşkların çoğunu. Bizdeki herkese fark fark atıyor.
çıldır Malatya.
Sendeki cesaret bende olsa korkmaz mısın? Aşk bir uçsa ölmez misin? Kalp bir dursa bilerek beni kaybettin. Dönmüyorum sana her ne olsa baştan sona her yarışta bir galip olur bir de asla kazanamayan birileri.
Alo.
Tabi tabi kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi. Tabi tabi kim ölüyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar yanıma değil başka yere geldi.
Oyna. Alo. Ee. Biz burada şu anda mutluyuz, romantiz ama dünyada çok büyük bir zulüm var gerçekten. Biliyorsun bugün burada da bir yürüyüş vardı Gazze için. O yüzden şimdi tabii baktığın zaman ekrana burada Gazze'deki çocukların halini, Sumud filosunu bir alkışlar mısın? Bir daha gel oraya lütfen. Çünkü ben bu çocukları böyle görmek istemiyorum. Gazze'deki çocukları gerçekten onların yanında olduğumuzu bilmelerini istiyorum. Bu zulüm son bulacak. İsrail kahrolacak. Benjamin Netanyahu inşallah cehenneme gidecek.
Kahrolsun İsrail demek istiyorum. Güzel Malatya'm, her zaman çok büyük destek verdiniz. Bugün otel odasından gördüm, bir yürüyüş vardı. Helal olsun. Bugün Ankara'da da İstanbul'da da her yerde yürüyüş vardı ve bu günler geçecek. Çok daha güzel günler olacak. Buna çok eminim. Çünkü Allah'ın adaleti hiç şaşmaz.